Neyse beni verdiler okula. Daha ilk gün müdürle karşı karşıya geldik. Babam da yanımda. Bana böyle yaptı müdür. Bak şimdi oğlum dedi. Sen dedi orta ikide sınıfta kalmışsın. Baban da gidip okula dava açmış. Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet etmiş oğlum. Evet müdür amca. Şimdi bu sonuçlanmaz. Hemen sonucu gelmez. Sana iki tane şık sunuyorum dedi. Bunu anlatmıştım bilirsiniz. Sana iki tane şık sunuyorum dedi. Ya dedi orta ikiden başlarsın. <clears throat> Eğer olur da dava olumlu yönde sonuçlanırsa seni ortaokula, orta sona alırız. Ama orta sonda başlarsan da dava negatif sonuçlanırsa orta ikiye geri inmen gerekir dedi. <laughs> Böyle saçma şey mi olur amına koyayım? Bu nasıl bir okul düzeni? E, aradaki eğitim ne olacak? Dedim ki o an mantık yürüttük. Dedik ki şimdi psikolojik olarak orta sondan orta ikiye düşmek kötü bir şey. Şeklin bozulur yani. Orta sonsun, orta iki dövüyorsun. Bir bakmışsın sırtında çanta, orta ikidesin. Selamun aleyküm, <laughs> selamun aleyküm diye. Dedim ki orta ikiden başlayayım. Olumlu sonuçlanırsa taşaklı yukarı çıkarım. Biz orta ikiyi seçtik.